Bugün on üç Nisan iki bin yirmi beş Nisan ayı toplantımızı yaptık Sarıay Derneği olarak. Yine her zamanki gibi katılımlar çok gönülden, müthiş bir tutkuyla bağlı olarak ve güzel bir muhabbet içerisinde geçti toplantımız, etkinliğimiz. Sigara bıraktırma alanında bir ürün de tanımış olduk. Ayrıntılı bir şekilde bilimsel sunumu yapıldı. Onun dışında kampanyalarımız konusunda konuştuk. Çalışmalarımız artarak devam edecek. Katılımları da yine toplumdan bekliyoruz. Almaya devam edeceğiz. Üye sayımızı artırmaya devam edeceğiz. Kesinlikle sigara başta olmak üzere tüm bağımlılıklarla mücadele ediyoruz. Sigara bağımlılığının hafife alınmasını kabul edemiyoruz. Algısı son derece zayıf, sıradan bir şey olarak görülüyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Kesinlikle insanların <clears throat> ömrünü kısaltması, erkenden hayatlarını kaybetmeleri, aile fertleri için çok acıklı ve ağır hastalıkları yaşarken ki çektiklerini insanlar eğer yakından bilip gözleseler e, düşünemezler sigara içmeyi. Ayrıca ailelerinden e, sigaraya kurban verdikleri e, insanlar olduktan sonra bile hala sigarayla iç içe olabilmeleri, bir insanın sigara kullanması düşünülemez. Çünkü sizin ailenizden birisini birisi öldürse onunla oturup çay kahve içer misiniz, sohbet eder misiniz, onunla ahbap olur musunuz? Bu, bu demektir. O yüzden kesinlikle tepki bekliyoruz. Bunu e, sıradan olarak algılanmamalı. Önemli bir bağımlılık konusudur. Madde bağımlılığına da e, basamak oluşturmaktadır. E, bu konuda e, toplumda farkındalığı artırma konusunda çalışmalarımızı artırarak devam edeceğiz. Katılımlar için çok teşekkür ediyorum. Yine her zaman katılımlara hazırız, bekliyoruz. Üyelikler olsun, her türlü çalışmalarımızda insanların duyarlılığına sesleniyoruz. Bizim toplumumuza yakışmayan bir durumdur. E, rekorlar kırmamız e, bizi e, gerçekten üzüyor. Kesinlikle çok e, azaltılmalı. Sigarayla mücadele e, kavramına daha fazla odaklanmalı e, diyoruz. Tüm toplumu bu konuda e, çalışmalara davet ediyoruz. Çok teşekkürler tüm katılımlar için. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hayat için
sigaraya hayır.